Vardı, yere düşmüş, aldım onu. Doğadan gelenden korkmuyorum. Yani mikroplu vesaire. Lan lan! Lan! Çadırı bağlamadık. Çadırı bağlamazsam böyle olur. İşte çok biliyoruz ya. Millet akıllı biliyoruz. Ya. Neyse ben bunun kazıklarını çökeyim birazdan. Neyse arkadaşlar. Şimdilik videoya ara vereyim biraz. Puh, bu da devrildi. Benim yapacağım kamp bu kadar olur.
Sesim hep duyulur tepeden bariton. Mekanım olabilir her zon. Yanıma gidenin canına girecektir. Ey bebeğim mikrofon. Oh, bunu ben bunu sen şunu ben onu sen günü ben günü sen. Fenomen olacak dolacak her gel menemen kıvamı balçık gelemem. Belemem dostumu göremezsem düşmanı postunu geri seremezsem. Rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem. Sen beni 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 yüreğimi göremedin kendini beni beni yamacıma gelemedin amacına varamadın her yeri karaladım arışta yarıladın.
Gökdere Kanyon bölgesine gelmiş bulunuyorum arkadaşlar. Buralarda arıcılık faaliyetleri yürütülüyor. Bu bölgeye kadar taşıtla gelebildim. Fakat e, ne yazık ki bundan daha fazla ilerleyemiyorum. Bundan sonrası artık yürüyerek gitmek gerekiyor. Ben de yürüyerek gitmeyeceğim. Çünkü genel olarak bu bölgelerde kamp yapılmış. Etraf çok pis. İlk önce etrafı temizleyerek işe başlayacağım. Sonrasında kampıma başlayacağım arkadaşlar. Etraf gerçekten aşırı derecede pis arkadaşlar. Yani buralara gelip de kamp yapıp bu halde bırakmak benim çok içime sinmiyor. O yüzden ilk önce bir temizliğe başlayacağım. Çöp toplamaya devam ediyorum arkadaşlar.
Çuval da artık ağır oldu. Taşınacak gibi değil. Çöpleri kendim alıp götüreceğim. Biraz ellerim de kirlenecek ama yapacak bir şey yok. Şimdilik bu kadar yeter diye düşünüyorum. Ben cidden yoruldum. Daha sonra tekrar devam ederim. Çöpleri kenara alayım. Bunu götürebilirsem götüreceğim giderken. Malzeme, malzemelerimizi taşıyorum. Hala çöp buluyorum. Arkadaşlar, gönüllü olarak doğayı temizlemek isteyen, aynı zamanda kamp yapmak isteyen arkadaşlar olursa benimle lütfen iletişime geçsin. İzmir ve çevresi, koylar, kamp yerleri vesaire. Çünkü ben doğayı temizledikçe gerçekten mutlu oluyorum. Yani çok nefes sesi geliyor olabilir, kusura bakmayın. Biraz nefes nefese kaldım. Evet. Çadırımı kurayım artık. Tek başına kamp yapmak biraz zor. Çünkü her şeyi yalnız yapman gerekiyor. Ama olsun. O da benim için spor oluyor. Eskiden kamp çok yapardım. Ama kayda almazdım. Fakat uzun zamandan beri yapmıyorum. Vücudum hamlamış arkadaşlar.
Ama oksijen burada çok güzel. Ve çok tatlı esiyor. Yani burada hayvan olarak gelse gelse tilki gelir. Domuz gelir. Onun dışında çok fazla bir şeyin geleceğini sanmıyorum. Sonuçta bu dağlarda ayı ya da kurt yok. Karadeniz'de kamp yapmıştık bir defasında, Doğu Karadeniz'de. Kışın hem de. Orada gerçekten ayı gelmişti çadıra. Abim falan vardı yanımda. Silah sıkarak hayvanı korkuttuk. Ateş etmenin sesiyle kaçtı. Orada, oralarda ateş etmek normal karşılanıyor. Çünkü yabani hayat aktif. İşte burada bir gece kalmak insana ne kadar huzur verir. Artık onu siz düşünün. Şehrin gürültüsünden kaçıp. Ama işte tek hatam bugün sokak hayvanları için yanımda mama getirmeyi unuttum. Önüme birkaç tane köpek çıktı. Hayvanlar artık zayıflıktan, açlıktan kemikleri sayılıyordu. Onlar için üzüldüm. Bu çadırı Decathlon'dan aldım arkadaşlar. İki kişilik bir çadır. Yani bence güzel. Ben memnunum. Ama gözüm şişme çadırlarda. Daha sonra ileride şöyle kışın kar kampına falan giderken şişme çadır almayı düşünüyorum. Ama bu da ufak olduğu için motosikletle falan rahat taşınabiliyor. Rüzgar ve yağmur geçirmiyor. Kurulumu da pratik. Evet, bitti bile.
İki katmanlı çadır. Hem iç bölümü var, hem de bu şekilde dış bölümü var. İkisi de fermuarlı. İçi de gayet güzel, geniş. Sandalyemizi bir kuralım. Saat ilerledikçe daha da güzelleşiyor. Hava serinlemeye başlıyor. Evet, sanırım oldu. Hava çok sıcak arkadaşlar. Yani burada bile biraz çalışınca terledim. İzmir'de durulacak gibi değil. Ama bir parçasını atladık. Buna da bakmıştım gerçi ama demin görememişim. Hay Allah. Ya var ya, bulmaca gibi çadır yapıyorlar. Şey çadır diyorum. Sehpa yapıyorlar ya. Yani önce matematiğini çözeceksin. Ondan sonra kuruluma geçeceksin. Bakalım sonrasında onu da değiştiririm. Yani elimden geldiği kadar fazla eşya almamaya çalışıyorum. Çünkü yalnız olduğunda taşıması hakikaten yoruyor. Bir de burası gene kolay. Yani diğer videolarımda izlerseniz Dolungaz koyunda hakikaten adeta uçurumdan indim aşağıya. O eşyaları taşımak hiç de kolay olmadı. Artık bir çayı hak ettim bence. Bir çayı hak ettim. Şu güzel manzaraya karşı bir çay içeyim artık. Çok fazla malzeme çıkarmaya gerek yok şimdilik. Bazıları gece kullanılacak şeyler. Oh. Umarım ocağımız yanar. Biraz rüzgar var ama. Manzarayı görüyorsunuzdur herhalde. Çekim dağları gösteriyor. Etrafı tekrar çekerim. Buraya ben ilk kez geliyorum. Gerçekten de güzelmiş. Şimdi ben ne yazık ki arkadaşlar, doğayı ne kadar sevsem de, sağlıklı yaşama önem versem de sigara kullanıyorum. Böyle de bir kötü alışkanlığım var. Ama şöyle yapalım. Şu kalan su şişesini içinde su bırakarak kül tablası haline getirelim. Bu bizim kül tablamız olsun.
Ne kadar sessiz. İnsanların ulaşmadığı her yer çok güzel arkadaşlar. Daha doğrusu bilinçsiz insanların ulaşmadığı her yer çok güzel. Yani bir çuval çöp topladım, bayağı bir gene adam oldu burası. Böyle yerlere ekip olarak gelmek lazım. Şöyle bir beş on kişi gönüllü arkadaş grubu bulabilsem. Yani gerçekten böyle çuvallarla toplarız. Bir araba, belediye ararız en son. Belediye gelir. Yolun girişine kadar götürürüz çuvalları. Ondan sonra buraya levhalar asarız. Yani bakın şu şekilde topladık vesaire resimleriz. Levhalara yapıştırırız. Yapmayın etmeyin diye bir bilinçlendirme yazısı yazarız. Yangın sebebiyeti, çevre kirliliği gibi. Belki birileri utanır. Oh. Yoruldum arkadaşlar. Yaş da biraz ilerledi. Artık eskisi gibi değil. Yaş oldu kırk sekiz. Ama doğayla yaşayan insan gerçekten sağlıklı ve uzun yaşar. Bizleri öldüren şehir hayatı, konformist yaşam. Bunu her video çekiminde söylüyorum. Her şey elimizin altında. Doğru düzgün yürümüyoruz bile. Gideceğimiz yere ya arabayla ya motorla ya toplu taşımayla gidiyoruz. Hareket yok, spor yok. Ama insan doğada olduğu zaman, eskiden köylerde öyleymiş. Yani her yer engebeli, her yer yokuş, her yer çukur. Yani en azından rampa inip çıkıyormuşsun. Oo, çok güzel esti. Vardı yere düşmüş, aldım onu. Doğadan gelenden korkmuyorum. Yani mikroplu vesaire. Lan lan! Lan! Çadırı bağlamadık. Çadırı bağlamazsam böyle olur. İşte çok biliyoruz ya. Millet akıllı veriyoruz. Ya. Neyse ben bunun kazıklarını çökeyim birazdan. Neyse arkadaşlar. Şimdilik videoya ara vereyim biraz. Puh, bu da devrildi. Benim yapacağım kamp bu kadar olur.